Selam millet, ben Ahmet, namı diğer Cold Death. Bugün yeniden liglere kasıyoruz. Liglere kastığımız ikinci video. Eğer birinci videoyu izlemeyen varsa bence izlesin. O video da güzeldi. Daha fazla uzatmadan videoyu geçiyorum. Destemiz böyle. O zaman iyi seyirler. Süper cool geldi. Bakalım harbiden süper cool mu? Arkadan büyücümüzle başlayalım. Evrimi de dönsün. O madenciye bir şey atmayacağım. Madenci biraz vuracak. Bence tomruğa hiç gerek yoktu gibi. Büyücü. Tamam, büyücü bir canla yaşıyor. Bir can. Lan oğlum.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Yaşıyor dediğimiz eleman ölüyor ya. Pekka bir tane vur Allah'ına kurban. Yo, nerede bizim Pekka? Neyse, yarasalara bak be. Kuleyi aldılar. Hançer düşesi bitti ya harbiden. Bence iş yapmıyor artık. Adam yan tarafa madenci de vurmuştu. Haydutumuzu atalım. Bir şey atması lazım. Madenci atacak. Yo. Senin iskeletlerin ne ara döndü be? Arkadan Kara Prens'le çıkalım. Şu iskeletleri de mi atsak? At iskeletleri. Haydut şeyi atlamasın. Vay, öyle diyorsun ha. Bir tane yarasayı kaçırdık, olsun. Direkt keselim. Hiç kuleye atlama atlama ha. Kanka. Bravo. Bravo, hak ettin. Yalan yok. Büyücü yetişmedi. Kara Prens attım. Çok güzel. Sen niye Kara Prens'i görmedin kanka? Çok güzel be. Son anda kesti. Helalsin Pekka. Yandan da tamam, oraya her şeyini attın zaten. İksirin kalmamış olması lazım. Hala bir şeyler atıyor ya. Şöyle yarasaları çekelim. <coughs> Arkadan çıkalım. Bu arada adam kuleye vurdurtmamışız. Ne diyorsun ya? Şöyle de boşluğu atalım. Yani orada atağa tuttuk ve atağa çıkıyoruz. Ben olsam salardım maçı. Evrimli bak. Evrimli iskeletleri ulan yaşıyor dediğimiz geberiyor ya. Böyle bir şey yok. Kralinho bir şeyler yapsaydın ya. Pekka bir tane daha. Allah'ına kurban.
<coughs> Son anda versek var ya ne gülerim ya. Bu arada deminki maçı da elimdeki maçı verdim. Ulan keşke bir taç verseydin. Eşeğe bak ya. Taç da vermemiş. Şu Cool Race'i de tokatladık. Hadi diğer maça geçelim. PTR bak yine Brezilyalı bir geldi yine ya. Ne zaman video çeksem, hatta video dışında bile full Brezilyalı geliyor. Tamam, büyücüye attığımız iyi olmuş. Hasar yiyecektik zaten her türlü. Acaba Pekka'yı yetiştirebilir miyiz? Çok güzel. Bir de şey sesi gelmiş. Ligde bir kademe atladığınız zaman böyle bir tane ses geliyor. Abicim herkes Mega Şövalye oynuyor. Nedir bu Mega Şövalye sevdası ya? Şöyle atalım. Tık. Pekka bir tane vur Allah'ına kurban. Yok be, Pekka nerede? 2'dir bak. 2'dir maçı satıyorsun Pekka.
Nesin Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı sikeyim, yıkılmış ya.
Neyse olsun. Yine de iyi hasar vurduk. Şöyle. İskeletler yapın la bir şey. Bir şey yapın la. Bir tanesi vuramadı. Tamam güzel. Tamam ona bir şey atman lazım. Bak 4 iksir artı 2 iksir 6 iksir. Ah be. Siz de fake yediniz değil mi? <laughs> Bir an kuleye vuracak zannettim ya. Onu şimdi Pekka ile tutsak. Büyücüyü de şöyle bıraksak. Mega'yı atsa da zaten. Vay. Dartın var ha. Adam dartı ne çalıştırdı be. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Dart'a boşluk atacaktım, vazgeçtim. Onun cezasını çektim şu an. Evet bakalım. Adam hasarda öne geçti. Şu an bu maçı almam lazım. Evrimli geldi. Tamam. Arkaya da atacağım. Çok güzel. Şöyle bir çarpma atalım. Bunların şey yapmasını istiyorum. Ama buraya da iksir atman lazım. Biz o sırada adam orayı savunurken arkadan atak kuralım. Yan tarafa bir şey atmayacağım. Çift taraflı oynayacaksın. Yo oraya. Şuna direkt boşluğu yapıştıracağım. <clears throat> Çok iyi be. Yandan da şöyle dalsam ne yapabilirsin?
Tamam, güzel. Haydi. Haydi iskeletler. Haydi. Bir dakika. Tüh be. Bir dakika. Yapma be. <clears throat> O bir tane iskelet kuleye ulaşsaydı çok güzel olacaktı. Şöyle çıkalım ki şimdi adam önden çıkar, bir şey yapar. Aslında boşluk çevirsek, bir dakika. Boşluk 171. Dartını at. <clears throat> Hadi buradan almamız lazım artık. Bir sürü iksir verdi ve savunduk yani. İyi oyundu. Bu maçı bence güzel oynadık. Bir an gidecek zannettim ama kopardık. Yalan yok. Ertiyaser. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Büyük ihtimalle yanlış söylüyorumdur da.
Yakışık. Amına koyacağını söyle. Yakışık.
Neyse. Boş verin. Haydut'a biraz iş yaptıralım. 3 iksir yiyecek. Önüne bir şey atması lazım. Bir dakika. Heh, tamam. Büyücüyü de vermek istemiyorum açıkçası. Oo, yaşadı büyücü. Adamsın lan büyücü. Pekka'yı atmak zorundayız. Başka atacak bir şey yok. Oraya boşluk atılmaz bence ya. Gerek yok. Aynen şimdi buraya atılır. Pekka atar. Mini Pekka. At hadi. <clears throat> Buradan atalım ki hani şey olmasın.
Amına koyacağını söyle. Yakışık.
Heh, hasar yemedi. Bir de onun hasarları yesin zaten, ondan bir şey yok. Oo, yemedi bir de. 3 iksir beleş verdi şu an ve hasar yememişiz, onu fark ettim. Şu an atak yapmayı hak ettik herhalde. O zaman arkadan başlayalım. Bir an yine yanlış attım zannettim büyücüyü. Yanlış taraftan gidecektik az daha. Allah'ım ya, nedir bu şey sevdası? Büyücünün gelirkenki evrim sesi çok iyi ya. Şöyle burayı çıkartalım. Allah'ım ya. Tamam, güzel. Varile bak ya. Hayvan varil seni. Adam savundu, yalan yok. <coughs> Şu adamın attığı bina kaç iksir ya? Bir tane daha. Bir tane daha. Oo, koruyacaksın demek ha.
Bir dakika, büyücüyü alma. Şöyle boşluğu çok yanlış attık gibi ya. Aslında idare eder. Bir dakika. Şöyle savunalım. Hem iskeletler de çoğalsın. Çok güzel. Buradan güzel bir atak gelir. Çok güzel. Oradan bir daha zıpla. Ah be. <coughs> Büyücü vur bir tane. Yok ya. Şöyle atalım Pekka'yı. Oha, ciddi misin ya? Son anda görmüyor. Varil gelirse de şu boşluğu atacağım. Tamam, güzel. Böyle böyle bir şekilde maçı almamız lazım. Tamam. Hasar yemememiz lazım ama şu an hasar yiyoruz. Tamam, Pekka. Bir şey atacak. Niye atmadın bir şey? Şunu alalım ya direkt. Hiç bize zorluk çıkartmasın. Çok güzel. Şu an bir şeyler yapmamız lazım yani şu an. Vur ya, hasbinallah. Adamın büyüsü yok ya. Bir dakika. Savunup ya da savunma, dal anasını satayım. Yık orayı da. Ulan bir tane vuracaksın be. Kara prens misin? Nesin artık? Şunu alalım ya. Bu bize yoksa çok zorluk çıkartacak. Artık bir şeyler yapmamız lazım. Çok güzel be. Haydut adamsın lan. Desteği alsam mı almasam mı bir tık tereddüt etmiştim. Abi şu an bir dakika, şu an değil sırası. Bir dakika, bir dakika. Kara prens, kara prens. Şöyle. Şöyle. Yalan yok, güzel oyundu. Harbiden güzel oyundu. Rakibin de eline sağlık. Ya hiç emoji atmıyor oğlum bunlar ya. Şu anda kupalı girseydim adamlar en az 50 tane toksik emojisi atmıştı. Reisler, buraya kadar izlediyseniz harbiden teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.